Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide yepyeni bir Türkiye serisine daha başlıyoruz dostlar. Şöyle bir kanala genel olarak göz attığımda en son Türkiye serimizi dört ay önce yaptığımızı gördüm. Dolayısıyla artık kanala yeni bir Türkiye serisi kesinlikle gerekiyordu. Peki bu serinin diğerlerinden farkı, özelliği nedir abicim? Bu seriyi biz The New Era modunun iki bin Millennium Dawn senaryosunda yapacağız. The New Era şu ana kadar görmüş olabileceğiniz, görüp görebileceğiniz en fazla eventli mod. Özellikle iki bin senaryosunda Türkiye'ye gelen çok fazla event var. Alacağımız kararlar neticesinde ülke iyiye veya kötüye doğru gidecek. Gerçekten burada alacağımız kararlar çok önemli neticelere vesile olacak. Bu sebeple devletin bekası için her bir kararı dikkatli bir şekilde almaya çalışacağız dostlar. Bu modun bir diğer özelliği de seçimlerin bulunması. Örneğin iki bin iki yılında Türkiye'ye bir genel seçim eventi gelecek ve realist ilerlemek için, gerçekçi bir seri haline getirmek için o seçimde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni seçeceğiz. Yani iki bin iki seçimleri gelip çattığında Adalet ve Kalkınma Partisi Recep Tayyip Erdoğan ülkenin başına gelecek. Fakat şunu söylemem gerek. Özellikle iki bin yılından iki bin iki yılına kadar olan dönemde Türkiye'ye gelen eventler o kadar kaotik, o kadar trajik ki o iki bin iki yılına kadar, o genel seçimlere kadar ülkenin anası ağlayacak. Öyle söyleyeyim, açık konuşmak gerekirse. Her gelen eventte bir ekonomi düşüklüğü, bir mutluluk düşüklüğü alıyor başını gidiyor, durduramıyorsun, imkansız. Yani dolayısıyla iki bin ikiye genel seçim dönemine kadar maalesef ülkeyi ayakta tutmak, ayaktayı geçtim, ekonomisini iyi tutmak, enflasyonunu iyi tutmak, işte nüfusunu, her şeyini, mutluluğunu dahi iyi tutmak gerçekten çok zor. Dolayısıyla zor bir seri, özellikle ilk zamanları zor olan bir seri bizleri bekliyor dostlar. Açıkçası mobil strateji oyunlarının bu kadar e, kıt olduğu bir dönemde bu kadar güzel eventlerin bulunduğu, adeta çok detaylı bir strateji oyunu oynuyormuşsunuz hissini verebilecek bir modun mobilde de bulunması harika. Fakat videoya geçmeden önce bir sponsorumuz var. Mobil strateji oyunları alanında bayağı kıtlık çektiğimiz bu dönemde ilaç gibi gelecek olan bir oyundan, Medieval Empires'tan bahsedeceğim sizlere. Bugünkü sponsorumuz Medieval Empires. Medieval Empires, Ertuğrul dizisinden tanıdığınız Engin Altan Düzyatan'ın marka yüzü olduğu, Osmanlı'nın kuruluş dönemleri yani on üçüncü yüzyılda geçen ücretsiz bir real-time strateji oyunu. Online tabanlı bu oyunun genel amacı köyünüzü geliştirip topladığınız yenilmez ordularla diğer oyuncuların güçleriyle çatışmak. Bunun yanı sıra klan savaşları ve tarihsel savaşlarla gücünüzü global olarak kanıtlayabilirsiniz. Oyunun haritasındaki sistem biraz karışık gibi görünse de öğrenildikten sonra ustalaşması kolay bir sistem. Oyunun haritası şehir, ilçe ve köy olarak üçe bölünmüş ve bu bölgeleri fethettiğiniz takdirde iyice güç kazanıyor ve özel askerler yetiştirebiliyorsunuz. Oyunun ekonomisi topluluk tarafından yönetiliyor. Yapımcı şirketin MeToken adını verdiği tokenlerle ekonomi sistemi yönetiliyor. Bahsettiğim bu tokenler on dokuz Aralık tarihinde çıkış yaptı. Bu tokene açıklamada verdiğim oyunun web sitesinden ulaşabilirsiniz. Özellikle mobilde strateji oyunu açlığı çektiğimiz bu dönemde ilaç gibi gelecek olan bu oyunu beklemede kalmanızı öneririm. Oyunla ilgili gerekli tüm linkleri açıklamaya bıraktım. Göz atmanızı öneririm.
Evet dostlar, kaldığımız yerden devam edelim dilerseniz. Zorluk efsanevi savaş klasik oyunuzu yüzde yetmiş eğer saldırganlık ise yüzde yirmide olacak şekilde başlangıcımızı yapıyoruz. Bakalım bu kederli ülkeyi, bakalım iki bin ikiye kadar neredeyse yıkılmanın eşiğine gelecek olan bu ülkeyi neler bekliyor hep beraber göreceğiz. Öncelikle dostlar, oyunun başında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizim vasalımız olarak başlıyor ve bölgede bin beş yüz orduluk bir garnizon bulunduruyoruz. Biz Kuzey Kıbrıs'ta bulunan bin beş yüzlük ordumuzu asla bölgeden çekmeyeceğiz. Hatta güçlendikçe, Türkiye Devleti güçlendikçe biz Kuzey Kıbrıs'ta bulunan garnizonumuzun sayısını, ordumuzun sayısını iyice de arttırmaya başlayacağız. Çünkü bin beş yüz ordu koca bir Kıbrıs'ı korumak için yeterli değil. Kıbrıs politikamız genel olarak kışkırtma üzerine olacak. Yani saldıran taraf asla biz olmayacağız ama eğer Güney Kıbrıs Rum kesiminden kuzey kesimlere bir saldırı olursa Türkiye Devleti olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adeta babası olarak biz affetmeyiz. Direkt olarak askeri harekatımızı gerçekleştirir. Bütün bir Kıbrıs'ı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eline veririz abicim. Öyle bir politikamız olacak bu konuda. Onun haricinde Suriye ve Irak devletlerinin kuzeylerinde kesinlikle ama kesinlikle bir Kürt devletinin kurulmasına izin verilmeyecek ve düşmanlarımız olan Yunanistan ve Ermenistan sınırları sürekli olarak orduyla donatılacak. Onun haricinde diplomasiye bakmamız gerekirse biraz izleyeceğiz abi. Neyi izleyeceğiz? Rusya mı, Çin mi yoksa Amerika mı yeni dünyaya önderlik edecek, bunu izleyeceğiz. Buna göre işte hangisi daha çok güçlenirse onlardan bir tanesiyle ilişkilerimizi güçlendireceğiz ve sonrasında onun müttefiki olmaya kadar gidebiliriz artık, bilemiyorum. Onun haricinde oyunun başında ilk turu atladığımız anda, hatta atlayayım, e, European Union'a mı yani Avrupa Birliği'ne mi yoksa Türk devletlerine mi yakın olmamız gerektiği konusunda bir event geliyor bize. Şimdi burada mantıklı bir karar almamız lazım. Türk devletleri ve Avrupa devletlerinin gücünü karşılaştırmak gerekirse e, Almanya, Fransa, İtalya, Birleşik Krallık'la mı dost olmak isterdiniz yoksa Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan'la mı? Yani tabii ki şimdi biraz milliyetçi bir kafayla bakarsak eğer Türkleri seçerdim. Ama maalesef Avrupa Birliği'ndeki devletlerin gücü çok daha fazla. Şu anda onlarla arayı iyi tutmak bizim gibi zor dönemlerden geçen bir devlet için çok daha iyi. Bak biz gene iki binde başladık. yirmi birinci yüzyılın başında başladık. bin dokuz yüz seksenlerde, bin dokuz yüz doksanlarda falan başlamış olsak gelecek olan eventlerle bu ülke yıkılırdı ya. O kadar kaotik, o kadar trajik olaylar var ki sadece iki binden iki bin ikiye kadar bile çok trajik olaylar var. Neyse, E U'yu seçelim bakalım. Şimdi abicim teknoloji puanlarımız. Öncelikle oyunun başında zaten mutluluk ve ekonomiyi toparlayacağımız için ordu bakımına hiç vermemize gerek yok. Ordu basmayacağız çünkü. Basamayız istesek de. O yüzden araştırmaya sağlam vereceğim. on tane, ordu bakımına iki tane yeterli. Yönetime altı tane, üretim gelirine altı tane, vergi gelirine altı tane. Kalanları da beşer beşer ekonomi ve nüfus artışı arasında paylaştıracağım. Gayet güzel. Ee, genel olarak operasyonların, ay operasyonların diyorum, eventlerin hepsini çok fazla okumayacağız. Yoksa seri bitmez. Harbiden bitmez. Çok fazla event var. Sadece sonuçlarına bakmaya çalışacağız biraz daha. Ee, mutluluğumuz yüzde beş arttı. Güzel. Bakmayın mutluluğumuzun arttığına. Birazdan mutluluğumuzun anası ağlayacak, göreceksiniz. Şimdi Türkiye banka krizi. Ee, sanırım banka Kasaları boşalmış yanlış anlamadıysam. Ya e, bir yatırım yapacağız ve ekonomimizi yüksek tutacağız ya da ekonomimizin düşüşü pahasına para kazanacağız devalüasyon yapıp. Şimdi ben para verip ekonomimizi yükseltme taraftarıyım. O yüzden birinci seçeneği seçiyorum ama hazinemizden de yüz bin dukatlık bir para çekiyor tabii ki de bu event. Erzurum'da deprem olmuş maalesef. Ya insanlara yardım edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Yani etmezsek laf söz bayağı olur. Etmemiz lazım. Bu vesileyle hazinemizden elli bin dukat daha gidiyor. Maalesef ekonomik olarak adeta bir krizle başladık zaten seriye. Daha tarihler Mayıs iki bini gösteriyor. Ee, Galatasaray Türk Süper Ligi'nin şampiyonu oldu. Hayırlı olsun. Mutlulukta yüzde ikilik bir artış. Güzel. Birazdan da e, Avrupa Ligi'nin şampiyonu olacaklar. Sevgili Kemal Sunal hayatını kaybetti. Saygılar efendim buradan. Ee, Allah rahmet eylesin. Mutluluk yüzde eksi iki azalıyor maalesef. Kötü bir haber. Ve Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin, daha doğrusu Avrupa Ligi'nin şampiyonu Galatasaray oluyor. Mutluluğumuzu yüzde beş arttırıyor bu olay. Askerde ee, başörtü skandalı şeklinde bir olay var. Ya başörtülü askerleri koruyacağız ya da üzücü bir durum deyip görmezden geleceğiz. Korursak eğer mutluluğumuz artıyor. O yüzden koruyacağız abi, paramızın da gitmesi pahasına. Çünkü ileride zaten mutluluğumuz o kadar çok düşecek ki o yüzde iki mutluluğu bile mumla arayacağız. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor vereceğimiz her karara. Polislerin İstanbul'da gerçekleştirdiği bir protesto var. İstanbul'da maalesef yüzde onluk bir e, mutluluk düşüşü söz konusu. E, yüzde beşlik bir mutluluk düşüşü daha galiba hapishanede çıkan bir olaydan dolayı yine bu mutluluk düşüşünü yaşıyoruz. Ee, Sabiha Gökçen Havalimanı servise konuldu. Ekonomimiz yüzde ikilik bir artış gösterdi. Gayet güzel. Ee, devam edelim. Bunun bir sonucu yok. Bunun da bir sonucu yok. Devam et abi. Sonucu olmayanları çok da önemsemek istemiyorum. <clears throat> iki bin krizi hala devam ediyor diyorlar galiba. Enflasyon rekor seviyede. Ekonomimizde yüzde beşlik bir azalış ve Bülent Ecevit'in önüne yazar kasa fırlatılması olayı. Bu da yüzde onluk bir azalışa sebep oluyor mutlulukta. Çok kötü abi, her şey gerçekten çok kötü gidiyor. Şöyle bakalım, yine mutluluğumuzu yüzde on azaltan bir olay daha. Ya azalıyor da azalıyor, durmuyor. yüzde yetmişe kadar düştü şu anda mutluluk. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi şu anda kuruldu. Tamam deyip geçiyoruz abicim. Burada, buranın da bir sonucu yok, gayet iyi. Devam edelim bakalım. Bizi neler bekliyor ben gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle iki bin ikiden sonra AK Parti başa geldikten sonra Irak'ın kuzeyindeki olaylar iyice artıyor. Amerikalılar buraya falan giriyorlar. Hani Irak'ın kuzeyi gerçekten iyice karışıyor. Genel olarak Irak karışıyor. Ee, yirmi milyon Türkiye lirası sirkülasyonu konuldu ve bu da enflasyona sebep oldu. yüzde dörtlük bir ekonomi düşüşü yaşıyoruz maalesef. Kötü bir haber. Ee, Mersin'de gerçekleşen bir sel felaketi maalesef mutluluk yüzde yedilik bir düşüşe daha e, sahne oluyor. Devam edelim. Evet, ekonomimizi yüzde beş arttıran bir olay daha geldi. Güzel. Ee, Türk aile yasasında yapılan önemli değişikliklerden söz ediliyor. Erkek ve kadın arasında eşit dengelerin kurulacağına dair bir event var. Mutluluğumuzun da yüzde beş arttığını görüyoruz bu sonuçla beraber. Afyonkarahisar'da altı büyüklüğünde bir deprem. Mutluluğumuz yüzde üç azalıyor. Afyonkarahisar'ın da yüzde beş nüfusu azalıyor. Ee, Afyonkarahisar, Afyonkarahisar, Afyonkarahisar'da bir şey yapmamız lazım ya. Ee, bir festival falan gerçekleştirmemiz lazım. Tabii paramızı iyice biriktirdikten sonra. Ee, evet, Kuzey, Irak'ın kuzeyinde e, şey özel bir bölge olan Kürdistan şu anda duyuruldu yanlış anlamadıysam. Anlamadım, bu şimdi kime karşı savaşacak ya? Keşke şunları Türkçe yapsalarmış, çok iyi olurmuş. Ama bu Kürdistan devleti Irak'ın vasalı. Yani Kürt Özerk Bölgesel Yönetimi. Neyse devam edelim abi. Paramız iyice yükseldi bu arada. O açıdan şu anda iyi durumdayız. Şöyle bir müziği de değiştirelim. Arkada müzik de çalsın. Gayet güzel. İyi iyi bak, paramız şu anda gerçekten iyi bir durumda bu arada. Ve e, Afganistan'daki bir bölge galiba bize te- ta- tesis ediliyor, tahsis ediliyor. Ve bu sebeple Birleşik Krallık'la aramız iyileşiyor. Gayet güzel haber. Afganistan Emirliği. Başında Taliban var abicim bu arada. <laughs> Dikkat etmek lazım onlara. Ve FIFA Dünya Kupası'nda A milli takımımız Kore'yi üç iki mağlup ederek üçüncü sırada tamamlıyor turnuvayı. Gayet güzel bir haber. Brezilya ise Dünya Kupası'nda birinci oluyor. Ee, biz de üçüncü oluyoruz. Bu da mutluluğumuzu arttırdı. İyi. Dünya Kupası üçüncüsü olduğumuz için toplam yüzde onluk bir mutluluk artışı gerçekleşti. Bir uçak kazasından dolayı mutluluğumuz yüzde bir azaldı. Çok da sıkıntı değil. Ee, Süreyya Ayhan Koç altın madalya kazanıyor ve mutluluğumuzda yine bir artış söz konusu. Çok güzel. SARS epidemik virüsü Çin'de başlıyor. Ya önlem alacağız ya da umursamayacağız. Umursamazsak ülkenin beşte biri bir anda yok oluyor. Şaka gibi. Yani umursamıyoruz dersek her beş kişiden biri bir anda ölüyor ülkeden. O yüzden umursamak zorundayız. üç yüz bin dukat veriyoruz maalesef SARS epidemik virüsünden korunmak adına. Buna rağmen de nüfusumuz yüzde beş azalıyor yani. yüzde yirmi azalsaydı ne olurdu siz düşünün. Ve sonunda o büyük gün geldi çattı. iki bin iki Türkiye seçimleri, Adalet ve Kalkınma Partisi Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin yeni Cumhurbaşkanı olacak. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Bir tur sonra geçecek başına. Şöyle bakalım. Evet, Irak'taki olaylar yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Artık Recep Tayyip Erdoğan gördüğünüz üzere ülkenin başında dostlar. Şimdi ülkede yeni bir hükümet var. Yeni hükümetin ülkeye E, hayırlı olmasını temenni ediyorum öncelikle. Ve ülkeye yeni bir cumhurbaşkanı geldiğinde genelde ne olur? Ülke kısa bir süreliğine iyiye gitmeye başlar. Yani yeni hükümet en azından halka bir güven vermek adına elinden gelen her şeyi yapar ve ülke biraz olsun iyiye gitmeye başlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülkeye gelişindeki olayda da biz bunu yaşayacağız. Şimdi birazdan paramız artıya çıktığında sağlam ekonomik yatırımlar gerçekleştirmeye başlayacağız ki yeni hükümet millete biraz güven versin. Ee, devam edelim bakalım. Yine mutluluğumuzu yüzde beş arttıran bir olay daha, gayet güzel. Bir uçak kazası maalesef karşımızda, mutluluğumuz yüzde beş azalıyor. Devam edelim bakalım. Ee, İstanbul'da pek çok insan Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgal planını protesto etmiş. Amerika ile bu olay sonucunda maalesef ilişkilerimiz azalıyor. Yalnız şöyle bakıyorum da insanlar önceden ne güzel protesto ediyormuş ya. Şimdi hiçbir şey protesto edilmiyor. Harbiden şöyle bir düşündüm de yani. Baksana pankartlara falan, gayet güzel abi.
A B D askeri olmayacağız yazıyor. Stratejik ortak suç ortağı. Savaşa hayır yazıyor. Güzel vallahi ya. Ulan keşke hala bazı şeyler şöyle protesto edilmeye devam etse. Neyse, Amerika ile ilişkilerimizin kötüleşmesi her açıdan kötü oldu. Sevgili İstanbul halkı, lütfen evlerinizde durunuz. Biz gerekli stratejileri, gerekli diplomasileri uygulamaktayız. Lütfen yerinizde durun. Bakın sizin yüzünüzden Amerika ile aramızda kötü ilişkiler söz konusu. Yapmayın. Yapmayın. Evet, Amerika ve Almanya devletleri NATO'da gerçekleşen bir olay sebebiyle Türkiye'nin bağımsızlığını Eylül iki bin üç tarihine kadar garanti edecekler. Güzel bir haber. Ee, biz galiba Amerika'dan on milyon dolarlık bir borç istemişiz. Galiba, yanlış anlamadıysam, ve Amerika tarafından reddedilmiş. Kötü haber. Kıbrıs'la ilgili bir event vardı, kaçırdım yanlışlıkla. Bu ne? Vallahi bilmiyorum ne olduğunu. Ağır bir İngilizce kullanılmış bu arada bence. Gerçi çok ağır da değil ama en azından benim için yani biraz ağır. Devam edelim. Bu arada Yugoslavya'da savaş bitti. Sırbistan Karadağ Devleti kuruldu. Devam edelim, devam edelim. Sonuçları olmayan eventlere fazla bakmıyorum. Evet, Irak'la aramız kötüleşti bu arada. İnegöl'de bir deprem meydana geldi. yüz yetmiş altı insan hayatını kaybetti. Mutluluğumuz yüzde beş azaldı. Kötü bir haber. Artık ben paramızın artıya çıkmasını bekliyorum. Ve Sertab Erener Eurovision şarkı yarışmasını kazanıyor. Gayet güzel bir haber. yüzde ikilik bir mutluluk artışı söz konusu. Çok güzel abi. Umarım bu şekilde böyle haberlerin devamı gelir. Ne bu? Türk askerleri... Türk askerleri kuşatıldı mı? Ha, şu başlarının bağlanması olayı. Ben bunu hatırlıyorum lan sanki. Hatırlıyor olabilirim bunu. Evet, bir dakika, Irak. Ya bak. Bak, el atmak istemiyorum. Ekonomik zorluktayız. Ama Irak'taki bu olaylara ben sessiz kalamam. Kimse kusura bakmasın. Paramız artıya çıktığı anda Irak'a operasyon gerçekleştirilecek. Bakın, bağımsız Irak devletinde bizim gözümüz yok. Biz Amerika değiliz. Ama Irak'ın kuzeyinde kurulan o Kürt devleti oradan kaldırılacak. Bizim sınırlarımızı tehdit ediyorlar. Buna izin vermeyiz abicim biz. Oraya en yakın zamanda, en tez zamanda bir harekat gerçekleştirilecek bizim tarafımızdan. Evet, mutluluğumuzda yüzde üçlük bir sö- e, düşüş söz konusu. Mutluluğumuzda yüzde beş daha düşüş söz konusu. Kötü haberler üst üste geliyor maalesef. Kür- evet, Kürdistan'da ilişkilerimiz iyice kötüleşti. Tamamdır, tamamdır, sorun yok. doksan iki insan hayatını kaybetti Konya'da. Mutluluğumuz yine yüzde iki azaldı. Mutluluğumuz maalesef yüzde yetmiş beşe kadar düştü. Ee, Berlin Film Festivali'nde bizim bir yönetmenimizin Fatih Akın'ın yaptığı Against the Walls filmi en iyi seçilmiş. Gayet güzel, mutluluğumuz yüzde üçlük bir artış gösterdi. Artık galiba Kuzey Irak operasyonunun vakti zamanı geldi. Ayrıca da hükümet yapacağı bu operasyonla ülkenin ne kadar ciddi seviyelere, ne kadar iyi seviyelere ulaştığını göstermiş olacak. Hemen dilerseniz ordu basım işlemlerimize geçiş yapalım dostlar. Bu arada asker basım işlemleri konusunda Yunan ve Ermeni sınırları askeri, askerileştirilecek. Ama biraz daha paramızı toparladıktan sonra bu işlemi gerçekleştireceğiz. Devam edelim bakalım.
Bu arada seçimler oluyor galiba. Yerel seçimler oluyor yanlış anlamadıysam. Ee, evet, bir milli sporcumuz beş bin metrede sanırım altın madalya kazanmış. Mutluluğumuz yüzde üçlük bir artış gösterdi. on yedinci NATO toplantısı İstanbul'da gerçekleşiyor. Güzel bir haber. Amerika ile bu vesileyle aramız iyileşiyor. Ee, otuz yedi insanın vefat ettiği bir tren kazası. Mutluluğumuz yüzde üç azaldı maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi birazdan ordu toplamaya başlayacağız. Hatta başlayalım dilerseniz. Ee, İsmet Ay hayatını hayatını kayb... Ne oldu lan öyle? İçimi dışıma döktüm az önce. İsmet Ay hayatını kaybetti. Mutluluğumuzda yüzde ikilik bir azalma söz konusu. Evet, şimdi ordu basım işlemlerimize başlayalım. Ekonomisi en düşük topraklar olduğu için ülkemizin biraz daha doğu kesimlerinden bu ordu basım işlemlerini yapacağız. Şöyle bir bakalım abi. Fazla da bir ordu basmaya gerek yok. Zaten paramız eksiye düştü. Daha basmayalım biz en iyisi. Evet, gayet iyi. Ee, İstanbul Müzesi açılmış. İstanbul Modern Resim Müzesi açılmış. Gayet güzel, turizm için güzel bir haber. Ekonomimizde ya da mutluluğumuzdaydı galiba. yüzde beşlik bir artışa vesile oldu. Ee, oo, bir Türk lirası kullanılmaya başlandı. Demek ki sıfırlar silindi. Hayırlı olsun. Sıfırlar silindi. Gayet güzel bir haber. Artık Kuzey Irak operasyonumuz başlıyor dostlar. Dediğim gibi bak, ben basın açıklamamı yaparım burada. Bizim bağımsız Irak devletinin herhangi bir toprağında gözümüz yok. Fakat bizim sınırlarımızı tehlike altına alan o kuzey topraklarında Türkiye devletinin hakimiyeti olacak. Hatta buradaki sorunu daha yapıcı bir hamleyle çözmemiz gerekiyor. Oradaki toprakları ben kendime almayacağım. Orada bize bağlı bir devlet kuracağız. Bize bağlı bir devlet. Kuzey Irak devleti kuracağız orada. Ama bize bağlı olacak. Iraklılara bağlı olmayacak. Çünkü bölgede Irak'a bağlı olan bir Kuzey Irak yönetimi her daim Türkiye için tehdittir. Biz buna izin veremeyiz abicim. O yüzden savaşa başlıyoruz bakalım. İki seviye kale inşa edeceğim. Bir savunma savaşı olur belki. Bir savunma savaşı yaparız. Evet, maalesef iki seviye inşa etmeye bizim teknolojimiz yetersiz kalıyor. Sorun değil. Ee, bakalım. Türk askeri, Türk birlikleri Afganistan'daki uluslararası havalimanlarında kontrolü ara almış. Helal lan size. Koçlarım benim, aferin lan size. Bravo. Bravo. Aa, YouTube kuruldu. <laughs> Hoş geldiniz beyler. YouTube kuruldu. What is that? <laughs> Güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Devam edelim bakalım. Telefon çalıyor beyler. Bir dakika geliyorum. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kürdistan tarafından saldırılar gelmeye devam ediyor. Fakat e, asıl saldırılar henüz bence gelmedi. E, ne oldu lan burada? Nevruz kutlamalarında Mersin'de Türk bayrağı yakılmış. Kardeşim. Bak yani Mersin. Yapma. Yapmayın oğlum. Yapmayın. Kızdırmayın beni. Kızdırmayın beni. Bak yıllar önce yaşanan olaya ben sinirlendim şu anda. Yapmayın oğlum. Aman diyeyim. Artık yavaştan saldırıya geçmenin vakti geldi. Yeterince savunmada kaldığımızı düşünüyorum. Ee, şöyle bakalım ne olmuş. Hizbullah'la ilgili bir olay var. Tamam deyip geçiyoruz abi. Biraz daha geriden ordu getirelim biz en iyisi. Şöyle Hakkari ve Siirt topraklarından. Gayet güzel.
Evet, paramızın artıda olması güzel bir haber bu arada. Dediğim gibi ben sadece Kürt bölgesel yönetimini ele geçireceğim. Başka bir amacım, emelim yok. Ee, ne olmuş burada? Oo, Türkiye'de ilk petrol keşfediliyor galiba. Pardon, Türkiye'de değil. Bakü, Tiflis, Ceyhan hattında. Yanlış anlamadıysam. Gayet güzel, güzel bir haber. Azerbaycan ve Gürcistan'la aramız artıyor. Ayrıca ekonomimiz de yükseliyor. Çok güzel bir haber abi, çok güzel bir haber. Şimdi ben bütün toprakları alabiliyor muyum? Evet, çok iyi. Alayım ben o toprakları. Teşekkür ederim. Artık orayı güvenli bir bölge haline getirmemiz gerekiyordu. Şimdi dış devletlerin tepkisini çekmemek adına bölgede bir ee, Türk ya da Kuzey Irak Türk Cumhuriyeti. Aynen öyle. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Irak Türk Cumhuriyeti, bu şekilde devam edecek kuracağımız devletler. Kuzey Irak Türk Cumhuriyeti. Hatta K I T C yapalım biz bunu. Aynen öyle. Kuzey Irak Türk Cumhuriyeti. K I T C. Aynen öyle. Bayrağı özelleştirelim. Zaten bizim bayrağımıza benzer bir bayrak olsun. Çok da bir farklılık olmasını istemiyorum. Aynen bu şekilde gayet güzel. K I T C devleti, medeniyetin rengi ise bizim rengimize yakın bir renk olsun. Şöyle, hatta bizim rengimiz de aynı olsun mümkünse. Başkenti de Kerkük olsun. Başkenti ayarla, bir basılı serbest bırak, gayet güzel. Şimdi renkleri hemen bir aynı hale getirelim. yüz altmış sekiz, yirmi üç, yirmi üç değil mi? Aynen öyle. Burayı da aynı şekilde yapalım. yüz altmış sekiz, yirmi üç, yirmi üç. Yani vasalımız ama o toprakları da bizim gibi sayabilirsiniz. Çünkü eğer oraya bir saldırı gelirse bizi de karşılarında bulacaklar. Yani dediğim gibi o toprağı bizim toprağımız olarak sayabilirsiniz beyler. Kuzey Irak Türk Cumhuriyeti bütün bir bölgeye ve bütün bir dünyaya hayırlı uğurlu olsun diyelim bakalım. Gayet güzel. Evet, bu Kuzey Irak operasyonumuz bütün dünyada muhtemelen yankı uyandıracaktır diye tahmin ediyorum. Her neyse, artık yavaştan bu bölümü dilerseniz burada noktalayalım dostlar. Umarım hoşunuza giden bölüm olmuştur. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir, Age of History Türkiye nokta com forumunu ziyaret edebilir ve ee, Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.